Ay.
Hadi gel.
Vallahi dedim o kadar da ya dinlemedi beni Melaha döner dedim baba.
Anne tamam bak Serhat bulacak Melia'yı, korkma sen, olur mu? Öksürüyorsun, ateşin de var. Hadi bir yat dinlen sen. Gel.
Vereyim de kurtulun.
Ne işi var bu kadının burada?
Bu dediğiniz benim annem Azimet Hanım. Ve iyileşinceye kadar da burada duracak.
Hadi kızım ona laf yetiştiremedim hadi canım hadi gel.
Geç anne.
Ben ikinizi de kapının önüne koyardım da onun da sırası gelecek.
Ay. Abo. Ay. Aman aman. Kızım bütün kemiklerim kırılıyor. Sanki bir ton dayak yedim. Bir ay vallahi yatsam kendime gelemem.
Ağrı kesici içince şimdi hiçbir şeyin kalmaz. Döne'ye de söyledim. Nane limon yapacak şimdi sana.
Ay vallahi ben de o meredi hiç sevmem kızım, koy koy. Ben alırım ben alırım tamam. İçeceğim söz veriyorum ya. Ben bir ay kalsam kendim anca gelirim.
Ha, emniyette konuştum ben. Bir gelişme olursa haber verecekler. Ama bir fotoğraf istiyorlar. Birimlere göndereceklermiş.
Telefonumda var, olur mu?
Olur olur, sen at bana.
Tamam, ben yollarım sana. Anne, bu babamın kaldığı ev nerede biliyor musun sen?
Ev mi? <laughs> Güldürme beni kızım ya. Allah. Kızım ev değil orası, böyle bir tane damı getirmişler, kondurmuşlar böyle bir tane şeyin üstüne. Vallahi bak buz gibi, tövbe tövbe. Baba da kiraya vermişler.
Ya bu soğukta olur mu öyle şey?
He söyledik ama dinletemiyor damat, haklısın da. Vallahi bak ben sadeyim. Ha, birkaç güne kalmaz o baban zatürreden geberir. Ama mutlu ölür çünkü borcu yok.
Allah korusun anne, ne biçim konuşuyorsun öyle ya?
Kızım gerçekleri söylüyorum yani. Hafifler hafifler merak etme.
Serhat. Ya benim içim rahat etmez şimdi, gece uyuyamam. Bir gidip baksak mı?
Bakalım bakın tabii. Hatta konuşalım gelsin burada yaşasın güzel bir yer bulana kadar.
Ne güzel olur da kandıramazsınız vallahi, inatçı.
Olsun, biz yine bir ikna etmeye çalışalım.
Hadi bak.
Anne sen bir tarif etsene evi.
Kızım şey Muzaffer Alan'ın evini biliyorsun ya. İşte onun oradan böyle.
Ya Behram'da kalacağım ne demek? Ne yapmaya çalışıyor bu kız ya? Bu kız delirdi mi? Hadi delirdi diyelim. Peki size ne oluyor? Niye böyle kaldınız dut yemiş gibi? Ya Abbas kızı elinden tutup sokamadın mı eve? Senin artık sözünü dinlemiyor mu bu kız? Söz geçiremiyor musun?
Annem bir şey soruyor Abbas. Cevap versene.
Biz bir Rüstem Baba'ya bakmaya gidiyoruz.
Aa, koşun, koşun. Onu da getirin konağa.
Gerekirse onu da getiririz. Koskoca konak ona mı yer yok?
Bir de derken başka kim geldi ki?
Denizde intihara kalkışmış.
Ne? Ne zaman?
Sabah.
Zümrüt peki istemiyordu Deniz'i. Karşı çıkmadı mı?
İnsan olan karşı çıkmaz. Zümrüt istedi buraya getirmeyi. Pişman oldu tabii. Önce kızı aşağıladı, yerin dibine soktu. Sonra Serhat'ı fiştekledi. İkisi birden yüklenince kız da canına kıymaya kalkışmış.
Hay Allah'ım ya.
Mecburen aldık konağa. Arkasından da Ülfet Hanım çıktı başımıza. Neymiş, hastaymış.
Burası konak değil ki zaten. Otel mübarek. Soğandan gitmekte haklı.
Nevcihan, bu kız boşu boşuna Behram'a gitmez. Hem Canan'la da yüz yüze gelmek istemez. Bu işin altında bir bit yeniği var ama bir bakalım. Bana söyleyecek bir şeyin var mı Nevcihan?
Yok işte yani gideceğim dedi. Gitti.
Ha. İyi.
Gel. Ay.
Ülfet Hanım hiç içmemişsiniz.
Kızım benim içecek halimi var. Onlar ne kız?
Yedek pijama, havlu, sabun falan var.
Ne güzel bir şey. Getir getir.
Ben gideyim o zaman.
Yok kız bir iki dakika otur kız şurada laflayak döne otur otur hadi.
Tamam. Sonra gelir bakarım. Deniz Hanım da hastaneden geldi ya, ona da bakmak lazım.
Aba ne oldu kız, kendini mi kesti yine?
Yok yok. Yok bilmiyorum da otelde mi ne hasta olmuş herhalde.
Karının otelde ne işi varmış ya, tövbe estağfurullah.
Ya Serhat Bey bunu 2-3 gün önce otele bıraktıydı ya. Ya da zaten daha önceden de gidecekti de işte daha fazla huzurumuz bozulmasın diye.
İyi yapmış. Oh aslan damadım vallahi. Sonra nasıl buralara geldi iş?
Vallahi sonrasını hiç bilmiyorum. Otelde hasta olmuş herhalde.
Kız yalandır kızım, anam bacım hiç ne hastalığı numara yapıyordur. Tekrar konağa yerleşmek için numara yapıyor yani. <laughs> Siz de hemen inanıyorsunuz ya.
Vallahi bilmiyorum işte. Neyse.
Oy dönek kız. Beni niye bu odaya yerleştiniz kurban olayım ya. Ben bu odada böyle Meliha'nın anıları tazeleniyor. Sen beni şeye götür. Böyle bir peri bacalı güzel bir odanız yok mu ya? Burada Meliha'mla kalıyordum.
Sonra bakarız bakarız Ülfet Hanım. Benim şimdi işim var.
Ey tamam hadi işin bitince gel de halledek ha.
He he.
Hadi canım hadi güle güle git. Sonra bu ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.